O zaman biz şeyi geri dönüş yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tek yapalım mı?
Bugün sizlerle birlikte ne oyunu?
Orada kayıtlı kalıyor ya.
Şu Minecraft'tan oynuyoruz. Görüyorsunuz şu Minecraft'tan, durun size göstereyim. Şu Minecraft'tan oynuyoruz.
Tamam. Dursun şimdi.
Ben o Minecraft'ı seviyorum ama böyle çok şeyler oluyor.
Aa, burada görünüyor yine bunda.
Dışarı çıkamıyorsun, evde kalıyorsun.
Hayretçi. Ya ne bu büyüyor ya?
Ve ben pencereye kıyıp da oradan çıkarım, oradan <laughs> çıkabiliyorum.
E bu yıkayıp geri daha rahat rahat oturursun mesela.
Çünkü o zaman video çok uzatmadan başlıyoruz.
Bak yenge kokla yapmayacaksın.
Tamam arkadaşlar, başlıyorum hemen.
Tamam.
Dur, durun arkadaşlar, ayakkabımı çıkarayım.
Silelim.
Tamam arkadaşlar, ayakkabımı çıkardım.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Ya.
Tamam, buradan fark etmesi lazım.
Tamam arkadaşlar, başlayalım.
Nereye gitti bu?
Oradan arkadaşlar şu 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 yapıyor.
Değil.
Tamam diyor ki ha, şuna basalım.
Tam bir şey olmaz.
Tu
Bir bakayım yine.
tu ru lu ha be t k t k t k O U L O lu lu olu ol lu olu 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 ana.
Tamam. Bekleyelim. Bakalım burada farklı olan şey ne? Onu oradan sileceğiz. Orada hangisi şeyini gösterecek ya. Şimdi dakikaya bakıyoruz. İki dakika bakalım mı?
Bu nasıl bir yağmur, gerçekçi gibi. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun gerçekçi gibi.
Aha,
Bakın şu oyun gerçekçi gibi. Yani uçaklar falan var. Bakın görüyorsunuz. Dur şunu açık. Bakın bunlar ne? Gerçekten de bilemiyorsun ama sürüyorsun, oturamıyorsun yani şöyle yapamıyorsun.
Aynen şu bir dakika.
Yukarı çıkalım arkadaşlar, neler varmış. Dur. Aha, gerçekçi gibi. Zıplayacağım, dur.
Birkaç tabakları getirsene bana.
Dön. Ya. Zıplayamadım. Ya bacım ineceğim. Koy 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 koy. Tamam arkadaşlar, şimdi de bir, bir kat daha çıkalım. Aa, bunlar neler varmış ki.
Bu ne ya?
Ben bunu yapacağım.
Geri.
Ne lazım bize? Her şey lazım.
Yo, ben çok rahat yapıyorum kendisini.
Ne lazım? Dur, su mu lazım bize?
Oo, yeni paylaşmışlar.
Durun arkadaşlar. Suyla bir deneyim arkadaşlar.
Ben gideceğim da bilmiyorum.
Su gerçekçi gibi.
Ya da saat önce.
Sağda senin kağıt gelsin
Annem bayram.
Ya ne yapacağım?
Yani şu bitiş şeyini siliyoruz.
Ne lazım Allah aşkına?
Burada bir sıkıntı var.
Ne lazım?
Ay, vay.
Süt mü lazım? Durun arkadaşlar. Ya ben beyinsizim ya. Durun arkadaşlar, şey boyalardan vardı ya.
Bu yemekleri yapıyor ya.
Taş boyalardan böyle sarı şey gözüküyor. Nerede onlar?
Öğlen saatini iki seferde yapıyor. Nasıl yapıyor lan?
Durun arkadaşlar.
Ya da bizi mi kandırıyor acaba? Bir gün bir çeşit, bir gün bir çeşit ama masaya koyuyor.
Bakmamız lazım. Arkadaşlar nerede ya?
Kendine de çirkin oluyorsun, tamam mı?
Ela konuşmuyor, video çekiyorum.
Yarın Selma'nın evine gidiyoruz, tamam mı?
Hangi renk yapalım? Pembe, pembe.
Selma ablaya. Kafe içip geleceğiz, tamam mı?
Ela pembe şey diyor, pembe. Şunu koyalım.
Evet, evine gidip kafe içip geleceğiz, tamam mı?
Ya.
Özlemiş dedi ki Leyla'yı çok özledim getirsene dedi.
Göz atmalı mıyım acaba?
Doğru ya bir şey olmadı.
Ya ne lazım Allah aşkına ya?
O zaman seni evde bırakıyorum.
Ya götürdüm.
Boyalar olmadı, abizin olmadı, kıllı bacak olmadı.
Yok, baban götürüyor. Evde de okula bırakacağız.
Hangisini söyle artık?
Sana göre jelibon da aldım. Soğuk olarak almıyorum.
Sarı olmaz mı acaba? Ay oldu.
Almayacağım.
Bir göz atmalı mıyım acaba? <laughs> Ya bir gidin ya. Git ya. Git. Defol gidin ya.
Maymun. Hiç teyze var ne var hiç umurunda değil ha.
Ya! Ne diyor oğlum?
Maymun.
Durun bir çık.
Sana diyorum.
Teyze niye maymun diyorsun?
Çirkin.
Video çekiyorum.
Ayaz senle
Dur ne? Ya konuş konuş bir şey olmaz söyle.
Ayaz senle görüntülü konuşmak istiyormuş.
Durun arkadaşlar, Ayaz benimle konuşacakmış.
Konuşacak
Ne? Başlayalım arkadaşlar. Ay ne oldu buna? Heh çık. Tamam arkadaşlar şöyle bir şeyler buldum.
Evet,
Ben bu arada şeyleri seviyorum. Dur göstereyim. En çok şunu.
Görünüyor mu şu anda?
Aha şunu buldum. Arı, arı kafası. Arı kafa. Kapı, kapı, kap, kapı, abe.
Niye görünüyor?
Söylemedim diye abe yaptım.
Evet.
Abe. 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 Abe, abe, abe. Ay ne oldu be? Bir şey yok ya.
Biz gene bir şekilde şey yapıyoruz da çocuklar kötü oluyor.
Sabah yapmam lazım benim.
Ay sen bilmem.
Bir göze atmalı mıyım acaba?
Özellikle sana yakın oluyor.
Oha anahtar var.
Şu an değil ama.
Kilitleyebiliyor muyuz?
Ben Mart'ta diyorum dedim.
Durun.
Şey diyorum ama belki biraz daha erken alabilirim.
Şunu alayım ben. Hmm.
Hani
Dur ineyim arkadaşlar, şunu bir deneyeyim. Oluyor mu hakikaten de ya?
Zaten farkındayım.
Çok meraklıyım ya.
Bunu babam hep istiyor. Babam hep kendi kafasına göre bana bir şeyler seçiyor.
Hakikaten de oluyor mu? Hadi ineyim ya.
Bana hiç danışmadan etmeden nerede böyle şey
Ay.
Belki, belki o zamanki paramızı buna harcamasaydık o tableti
candırık gündürük şeyler. Senin de şey
Ya.
alabilirdik.
Hı, tamam.
bir şeyler alacağız sana mesela. Babanla var ya artı bir milyon gidiyor.
Gidiyor mu? Hayır.
Ben bu, o diyor bu.
Niye?
Ben bu Ay değil mi?
Dur şuraya bir yere koymam lazım arayı ya. Durun arkadaşlar şurada. Olmuyormuş, yalanmış.
Vallahi bilmiyorum.
Ne o zaman koyuyorsunuz abi?
Tamam.
Abi. Niye koyuyorsunuz o zaman? Bii. Dur bakın arkadaşlar. Durun. Bir göz atmalı mıyım acaba?
Bazen işte büyürken de lazımdı.
Oh my god, aman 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 aman. Mine abla şu video çekiyor mu? Ben çekiyorum. Minecraft videosu. Başka Minecraft ama. Ama aynısı her şey.
Çekiyor musun hala şu an?
Ha, evet bir şey olmaz, konuşabilirsin. Gerçekçi gibi he, bir şey söyleyeyim mi?
Tamam. Arkadaşlar Sude'nin ve benim kanalıma abone olun.
Bak bak. Bak. Bak gerçekçi.
Oo. Ben bu Minecraft'ı biliyorum.
Biliyor musun?
Evet ama farklı bir.
Evet. Ha.
Ama benimki farklı.
Ya ama evden çıkamıyorsun. O yüzden bak ne yapıyorum, buradan çıkıyorum.
Benimki farklı Suden.
Ha.
Her neyse, arkadaşlar Sude'nin ve benim kanallarıma abone olun lütfen.
Değil buraya koymuşlar. Almazsanız ağzınıza çakarım. Yok.
Şaka şaka tabii ki. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Aynen ya. Niye sevmeyelim?
Bu arada arkadaşlar ben kendi kanalımda yeni bir video yükledim. Onu da yükleme, e, izlemeyi unutmayın.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar benim haberiniz olsun diye soruyorum. Benim tabletimde yorumlar gözükmüyor. Neden böyle olduğunu hiç, hiçbir fikrim yok ama siz ama siz yine de e, yorum isterseniz atabilirsiniz.
Benim de atmayabilirsiniz.
Hey, atabilirsiniz de ben bakamıyorum, haberiniz olsun diye sordum arkadaşlar. Yoksa yani tableti bir şey yaptıktan sonra yani yeni bir tablet alacağız bunun yerine.
Hı hı.
Onun için arkadaşlar belki isterseniz.
Abone olabilir.
Hayır, oradan yorumlarınıza bakabilirim. Her neyse.
Her neyse. Tamam arkadaşlar başlayalım şöyle. Bakayım. Arılar niye gelmedi? Ben o kadar...
Gidiyorsunuz.
Aa, görüşürüz Mine abla. Arkadaşlar Mine ablam gidiyor. Bu arada kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, videomu açmayı unutmayın. Niye az çekiyorum arkadaşlar? Çünkü ben çok da çektiğimde şey oluyor, böyle donuyor böyle şey.
Uygulama kayboluyor arkadaşlar.
Aynen uygulama kayboluyor. O yüzden ben bu kadar çekiyorum. Bu arada kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bu arada abone olmadığınızı görüyorum bak. Küserim. Küstüm. Abone olmazsanız videoyu çekmem. Çekiyorsunuz değil mi? Yeah yeah. Bu arada kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Öptüm sizi. Bay bay.